Yalçın, hazır durmuşken elektrikli otomobillerin performansının da düşük olduğu ile ilgili bir genel kanımız var. Ve çürütmemiz gereken şehir efsanesi şu şekilde. Ya bunlar oyuncak gibi çok yavaş. Sollamaya bile çıkamazsınız. Akülü araba alın daha iyi. Haydi iyi gazlamalar diyemeden şu an ne yaptığını tahmin edebiliyorum.
Sıfırdan 100'e 6.9 saniyede kalktık.
İstersen evet, şu an emniyet kemerim kilitlendi. Neden olduğunu çok iyi tahmin ediyorsunuz. Çok yüksek bir torkla kalkış yaptık. 0-100 km hızlanması 6.9 saniye. 270 Nm tork, 184 beygir güç. Ne diyorsun Yalçın? Bir şehir efsanesini daha çürüttük mü?
Burada kesinlikle.